Merhaba Blinklerim, bugün Jennie'den bahsedeceğiz. Ve bu video antilere gelsin. Bildiğiniz üzere şirketler idolarına uymalı gerek kurallar koyurlar. Ve Jennie'nin BP'ye koydu kurallardan birkaç tanesi. Gece kulübüne gitmemek, araba sürmemek, menajersiz çıkmamak ve bir tanesi fanları oldukça şaşırdı havalimanında Blinkler hediyelerini kabul etmemek. Neyse Jennie'nin doğum günü yani 16 Ocak Blackpink'in Hong Kong'da bir konserleri varmış ve BP havalimanına giriyordu, tabi etrafları Blink ile menajerleriyle doluymuş ve bir fan Jennie'ye hediye olarak domuz oyuncak uzattı. Neden domuz soruyorsanız Çin'de Jennie'nin burcu. Ve işte bakın Jennie ne yaptı.
Give you, Jennie. Jennie.
Take it.
Jennie.
Çok tatlı değil mi? Yani antiler Jennie'den neden bu kadar nefret ediyorlar bilmiyorum. Çok iyi ve güzel kalpli ve tüm grup öyle. Blinklerim bugün bu kadardı, başka videolar için görüşmek üzere.